Merhaba arkadaşlar.
Rush gelecek. Burada rush gelecek. Burada rush gelecek. Baba hızlı ol, rush gelecek.
Merhaba arkadaşlar. Şu an biz kardeşimle bayağı ilerliyoruz.
Lan beni oyun attı.
Evet, Eymen'i oyun attı, tamam bağırma dur.
Oyun. Burada rush gelecek.
Nereden geliyor acaba?
Oğlum.
Allah boş. Ya böyle mekanlar yoktu lan.
Dedim sana. Gitmiş.
91.
Bak işte sana dediğim canavar.
Dur.
Bak şimdi başarım kazanacak. Yok kazanmadım.
Lan Allahu Ekber. 91.
Oğlum başarım kazanmadın.
92.
Ne?
Kırmızı.
Burada canavar vardı.
Lan oğlum. Ben böyle giderse ölürüm.
O bisiklet can götürüyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Ben dedim iki tane canavar geliyor burada. Hem Rush hem de o dükkan o dükkan var.
Çık dolaptan Allah'ım. İşkence resmen ya. Hiçbir şey göremiyorum bile. Vallahi işte bir şey görünmüyor. Uf, bilmiyorum. Kaç? 4. Zaten buradan geldik değil mi? Bilmiyorum, biz zaten şuradan gideceğiz. Hızlı.
96.
Tamam. Tamam.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Kapı mı bozuk? Kapı mı bozuk lan?
Oğlum sen başka kapı yok.
Başka kapı yok.
Var oğlum kapı.
Ben zaten oradan geldim.
Ay şunun arkasında o yanda var kapı.
Bunun arkasında kapı mı var?
Yok ısırdı.
Ne oğlum, burada kapı falan yok ki Emre.
Oğlum nereden gidiyoruz ya?
Bak ben şu tarafa mı gideceğiz acaba? Abi of, altıma yaptım. 94 aynen buradan gidecekmişiz. Ne olur can veriyor ol ya.
Ne
Buradan tamam, gördüm değil mi şekilde.
Oğlum.
Yıldırım çarpabilir mi? Hacı bu ne böyle? Ya aga böyle bir şey yok. Ben yapacakları işi ya. Greenhouse there are no lights that can flick bilmem ne zıkkım.
Ne bu?
Therefore you can only rely on sound. Sadece seslisin diyor. Hacı yapacağınız oyunun ama şimdi ben gelmişini geçmişini diye başlatmayın bana oğlum. Bir saattir mal mal ilerliyorum. Hiçbir şeyin geldiği falan yok. Bir Rush'ın geleceği tuttu Aymen vallahi ya. Ben restimi çekiyorum. Ha bu arada şu an ikinci teneffüsündeyim. Online eğitim yapıyoruz. Onu da söyleyeyim hani.
Depremdeki kardeşlerimize geçmiş olsun.
Evet, depremdeki kardeşlerimize geçmiş olsun. Başları sağ olsun. Ah ne diyeyim yani abi, bir de ne diyeceğim bilmiyorum, böyle bir son yok. Ben orada 100. kapıya hayatta gidemem abi, ben kör oldum zaten. Kulaklıkla da oynamıyorum. Ya tamam artık açılır mısın? Vallahi yapacakları oyunun gelmişini ya.
Ben de gireyim mi?
Of gelme dur, ben derse gireceğim şimdi. Sıkıldım, başarımları aç. Bari başarımları aç da Spikey'e bakalım.
Sen o başarımı aşamadın neden?
Allah'ım ya. Belki açmışımdır onu bilmiyorum da.
Var mı bir yanda başarı?
Allah'ım 5 dakikalık video çektim. Başıma gelenlere bak. Canım çıktı ya. Orada yeni rekorumuz ki daha önce 100'e gelmiştik aynen. Daha önce 100'e gelmiştik ama eski Doors'ta 100'e gelmiştik. Şimdi yeni Doors'ta ben kardeşimle beraber 94'e geldim. Hangi dur dur.
Gelemedim. Beni oyun attı.
Ben işte kardeşimle 52'ye kadar geldik. Hatta 53'e kadar geldik. Ben ondan sonra tabii bayağı geçtim.
Canavara kalamadım.
94'e kadar geldim.
Oyun attı beni. Beni oyun attı. Beni oyun banladı.
Evet, Eymen oyunu attı. Şimdi hangilerini gördük? Ben C2 gördüm, Rush'ı gördüm, Ambush'u gördüm. Spike'den o zıkkımı gördüm.
Evet.
C2 söylemiştim. Figürü gördüm tabii ki haliyle.
Piggy'yi de gördüm.
Timothy'yi gördüm.
Piggy'yi gördüm.
C2 gördüm.
Piggy.
Screech'i gördüm. Piggy.
Piggy şu şey var ya. Şu den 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 den.
O Jack o. Jackie.
İşte o iki tane adam var ya orada.
Ha Jeff lan, Jeff.
Aynen Jeff ve şu domuz. Ve iskelet adam. Onları gördüm.
Aynen. O üçlü dükkandakileri gördük. Tamam en baştan söylüyorum. Dükkandakileri gördük. Rush'ı gördük. Ambush'u gördük. Figür'ü gördük. C2 gördük. Screech'i gördük. Timothy'yi gördük. Bir de Jeff'i gördük. Dükkandaki ahtapotu. Domuzcuyu gördük. Kırmızı olanı. Bir de iskelet adamı gördük. Evet bayağı görmüşüz. Bir Hulk'u görseydik bize tam oluyormuş ha.
Harbiden tam oluyormuş. Neyse işte arkadaşlar, bu videoyu da böyle kısadan bir çekeyim dedim. Bakın geldim ama yapmak için çekmedim tabii ki. Ne alakası var? Öyle bir şey için çeker miyim ben bu videoyu? Tabii ki çekerim. Ağlayın, onun için çektim bu videoyu. <laughs> Neyse tamam. Çok fazla kendi kendime konuştum. Şizofren oldum ben. Neyse. Oturup tekrar Windows'ta böyle selfie çekinirken videoyu bitirmek istiyorum. Ya bir çık. Ha. Ya. Ha. Tamam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoya ne bileyim, bugün atarım herhalde. <laughs> Görüşürüz. Tekrardan deprem bölgesinde olan arkadaşlarımıza ya da kardeşlerimize ya başları sağ olsun. İnşallah iyilerdir. Bu videoyu da böyle kapatalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.